Merhabalar, Damla'nın Mutfağına hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan tuzlu kurabiye hazırlayacağız. Kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyemizin şimdi tarifine geçelim. Öncelikle derin kabıma oda sıcaklığında yumuşattığımız, yumuşamış olan margarinimi, bir paket margarin iki yüz elli gram kullanıyorum. üç yumurtanın akını, sarısını üzerine ayırdım. iki yemek kaşığı da üzüm sirkesi ekledim. Siz isterseniz elma sirkesi ekleyebilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz ekleyip iki yemek kaşığı şeker ekledim. bir su bardağı da iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle sıvı yağı alıyorum. Ben unumu eleyip hazırladım. dört bardak un eledim. Unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya başladım. iki yemek kaşığı da nişasta, mısır nişastası ekledim. Elinizde mısır nişastası ya da buğday nişastası hiç fark etmez. iki yemek kaşığı olacak şekilde de nişasta ekleyeceğiz. Bir pakette kabartma tozunu alıyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Tarifimdeki malzeme listesini açıklamalar videonun alt kısmında açıklamalar bölümüne ayrıntılı olarak ekleyeceğim. Siz tekrar istediğinizde göz atabilirsiniz. Ben dört bardak un ekleyip ve iki yemek kaşığı da tekrar un eklemesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ettim. Hamurumu toparladım. Çok güzel kıvamı, bu yumuşak kıvamda, kulak memesi kıvamında olması yeterli. Bu yumuşacık kıvamda kurabiye hamurumuzu hazırlamalıyız. Hamurumu şimdi yağlı kağıdın arasına alarak açacağım. Yoğurduğum hamurun bir yarımını, yarısını aldım. Yağlı kağıdın ortasına aldım. Merdane kullanarak incelteceğim. İsterseniz oklavayla da bu işlemi yapabilirsiniz. İsterseniz siz direkt e, tezgahınızda da masanızda da e, yağlı kağıt kullanmadan da açabilirsiniz. iki iki buçuk santim arasında kurabiyelerimizin kalınlığı yeterlidir. Ben patates e, kesici olan e, şekilde aparatımla kareler halinde, küçük kareler şeklinde keseceğim. Sizler isterseniz elinizde kurabiye kalıplarınızla ya da e, yuvarlak küçük bardak, e, çay bardağıyla da yuvarlak olacak şekilde hazırlayabilirsiniz.
Elinizde hiç fark etmez. Her kalıbı kullanabilirsiniz. Tuzlu kurabiyemizi bu şekilde isterseniz de patates dilimleyiciniz yoksa bile bıçakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bıçakla kareler halinde şu küçük şekiller keserseniz küçük küpler şeklinde hazırlayabilirsiniz. Patates dilimleyici olması şart değil. Bıçakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Elinizde bu şekilde bir aparatınız varsa şekli daha güzel oluyor. Tam pastanelerdeki aldığımız kurabiyeler kadar güzel. Şekli de aynı şekilde bu şekilde dilimleri ayırıp hazırlıyorum ben. Bu şekilde çok kolay oluyor. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Her zaman yaptığım, denenmiş olan tuzlu kurabiye tarifim. İstediğiniz zaman bu şekilde çokça hazırlayıp kavanozlarınıza doldurun. Bir ay boyunca hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Bozulmayan, gerçekten e, tadında bir değişiklik de o hava almayan bir e, kabınıza ya da bir kavanozunuza doldurduğunuzda tadında hiçbir şekilde bir e, bozulma olmadan tüketebileceğiniz çok güzel kurabiyeleriniz olacak. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hiç şüpheniz olmasın. Kestiğim bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Ben ankastre fırın tepsime yerleştiriyorum. Benim fırınım biraz büyük. Ankastre fırın tepsisi. Bu ölçülerden iki tepsi ankastre fırın tepsisi alıyor. Siz videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek, tariflerimi beğendiyseniz beğeni yapıp ve yorum yaparak, sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Öncelikle tepsilerimi doldurdum, bitirdim. E, yumurtamın sarısını ayırmıştım. Bir tatlı kaşığı susam ve çörek otunu da yumurtaya karıştırdım. Bu şekilde susamlar kurabiyelerin üzerinden hiçbir şekilde düşmüyor. Yumurtayla karıştırıp birlikte yumurtanın sarısıyla sürüyorum. Yumurtayın içerisine ekleme, eklemeden de yani tek üzerine de sepebilirsiniz. İsterseniz susam ya da çörek otu da kullanmaya da bilirsiniz. Ben bu şekilde yumurtayla sürdüğüm zaman yumurtalar tuttuğu için susamlar dökülmüyor. Çok güzel üzerinde yumurta ve üzerinde kalmış oluyor susamlar. Sizin de bu şekilde yapmanızı öneririm. Kurabiyemin yumurtasını sürerken fırınımı açtım ve fırınım ısınıyor. yüz seksen derecede altı üstü fanlı olarak fırınımı ısıttım.
Isıttığım fırınıma yüz seksen derecede altı üstü fanlı olarak kurabiyelerinizi fanlı ayarınız varsa fanlı olarak pişirmenizi öneriyorum. Kesinlikle fanlı ayarda kurabiyelerinizi pişirirseniz kıyır kıyır daha güzel olacak. Kurabiyelerimi ben pişirdim. Tepsimden sunum tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi şimdi size kırıp göstereceğim. Ağızda dağılan kıyır kıyır çok güzel kurabiyelerinizi siz de elde edebilirsiniz. Çokça hazırlayıp kavanozlarınıza doldurun, bayatlamadan çok güzel uzun süre saklayabilirsiniz. Tarifimi deneyip gönül rahatlığıyla benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.